Programımıza Kayseri'de Talas ilçesiyle devam ediyoruz. Talas, Kayseri'nin en büyük ilçelerinden biri. Tarihi milattan öncesine dayanan Talas, Erciyes Dağı'nın eteklerinde yer alıyor. Talas'ın değişime ihtiyacı var deyip belediye başkanlığına soyunan Başkan Mustafa Yalçın, bir Kayseri aşığı ve vatan sevdalısı. Kayseri ve Talas için gecesini gündüzüne katan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın makamına konuk oluyor ve Başkan Yalçın'dan kendisini tanıtmasını istiyoruz.
Mustafa Yalçın, ben Kayseri doğumluyum. yirmi beş yıl belediyecilikten sonra Van'da iki yıl genel sekreter olarak kayyumda görev yaptım. Sonra da şimdi e, bir buçuk iki yıla yaklaştı Talas Belediye Başkanıyım. Ben mesleğim öğretmenlik, teknik öğretmenim.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın göreve geldikten sonra yapılan çalışmaları anlatarak devam ediyor röportajımıza.
Belediyecilik biliyorsunuz vatandaşın işlerini kolaylaştırma sanatıdır. Bu kurum onun için vardır. Bölgesinde yaşayan insanların hayatını kolaylaştırmak birinci işimizdir. Ancak bununla beraber artık son yıllarda kültür sanatla alakalı, e, sosyal e, hizmetlerle alakalı çok sayıda işler de belediyelerin görevleri arasında oldu. Bu bakımdan e, pandemiden önce böyle hızla giderken sanat galerileri açmak, resim sergileri açmak, kütüphane açmak vesaire. Ama aynı zamanda asfalttı, kaldırımdı, vatandaşın işlerini kolaylaştıracak işler yaparken birden bir pandemi sürecine girdi dünya. Biz de o zaman krizi fırsata çevirmek adına bir şeyler yapmalıydık. Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu dönemde ekilmeyen bir karış toprak kalmasın demişti. Biz de oradan bir ışık alarak bir yerlerden başladık. Tabii öncelikle hem pandemi döneminin hem sağlıklı dönemin olmazsa olmazı gıda ve hayvancılık. Köylerimizdeki, kırsalımızdaki vatandaşlarımıza, çiftçilere ve hayvancılık yapan kardeşlerimize sahip çıkmazsak, yani köyüne sahip çıkmayan şehri yönetemiyor. Çıkmazsak bu işte başarılı olamayız diye düşünmüştük. Hemen kolları sıvadık. Birden muhtarlarımız ve büyük çiftçilerimizle toplantı yaptık. İlçe ve il tarım müdürümüzle beraber onlara tohum ihtiyaçları nedir diye sorduk, olağanüstü durum.
Nohut, fasulye, yeşil mercimek ve kabak çekirdeği bizim buraların değişmez ürünü hemen ekilecek ama ekilmemiş durumda olan tarlaları da bu sayede ektik. Bol miktarda vatandaşımıza tohum dağıttık. Tabii ondan önce taş toplama makinesi temin ettik. Yine e, çiftçilerimizin tarlalarındaki taşları toplayıp tarıma uygun hale getirmelerini sağladık. Daha sonra kompost makinesi denilen ahır gübresini tarlada kullanılacak gübre haline getiren bir makina temin ettik. Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla onu da çiftçimizin hizmetine verdik. O kompost haline gelen e, doğal gübreyi tarlaya serpmek üzere yeni bir makina temin ettik. Bunların hepsi e, tabii çok büyük paralar değil ama dokunma anlamında çok büyük tesirler yaptı. Aynı zamanda bir de koyunları e, yıkayarak hem yünden hem etten yüzde yirmi oranında artırmasını sağlayacak koyun banyolu ve koyun kırpma ekipmanı köylerimize hizmete soktuk. Şunu yapamayız. E, biz gübreyi ucuzlatacağız diyemeyiz. Belediyeyiz. Ya da mazot desteği vereceğiz, mazot ucuzlatacağız diyemeyiz. Ama mazotu en az derecede kullanmak durumunda vatandaşımıza, çiftçimize yardımcı olabiliriz. Onu da anıza doğrudan ekim yapma yapan makinayı Amerika'da <clears throat> yüzde kırk beş oranında uygulanan anıza doğrudan ekim. Ne demek anıza doğrudan ekim? Tarla e, biçildikten sonra ekin, onu birkaç defa bir çiftçimiz onu traktörle sürer. Müthiş bir emek ve mazot sarfiyatıdır. O zaman onu gidermek adına özel yapılmış olan doğrudan ekim yapan anıza makinayı temin ettik ve çok büyük bu yıl verim elde ettik. Yani e, masraf giderlerini düşürüp diğer e, gelirleri artırarak çiftçimize çok önemli katkılarda bulunduk. Bu arada diğer bir e, katkımız çiftçilere e, semt pazarlarında bu e, yaptıkları işleri, daha doğrusu ürünlerini satmalarını sağladık. Sürekli mahallelerimizde, köylerimizde daha doğrusu elmacılık yapan, örneğin Kamber köyündeki bir çiftçimizi e, sürekli destekledik. Onların tarlalarının neye müsait olduğunu, hangi ürüne müsait olduğunu belirlemek amacıyla toprak numunesi laboratuvarları kurduk ve hububatlarını temizlemek, elemek üzere bir takım elek makinaları aldık.
Bununla beraber buradaki Meslek Yüksekokulu'nda, yani Kayseri Üniversitesi'nin Meslek Yüksekokulu'nda üretilen süt ve süt mamullerini de satmak üzere yine çiftçilerimizin de katkısına olsun diye bir dükkan vermiş olduk. Bunun dışında Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı diye bir pazar kurduk. Orada dört yüzün üzerinde, beş yüzün belki üzerinde el ürünü yahut da elde örülen ya da turşu, salça gibi, reçel gibi malzemeleri satan standlar yaptık. Bu kooperatife üye olan hem köyde hem şehirde yaşayan, ev ekonomisine katkıda bulunmak isteyen hanımefendilerimizin el emeği, göz nuru hizmetlerini ekonomiye kazandırmış olduk. E, bu e, iş bizim için çok keyif verici bir iş. Ancak bununla beraber Talas ilçemizi biraz belki tanıtmak e, lazım e, gelirdi. İki tane üniversiteyle kapı komşuyuz. Hem Kayseri Üniversitesi hem de Erciyes Üniversitesi ile. Her iki üniversitenin de öğrencileri ve akademisyenleri daha çok Talas'ta ikamet ederler. Onun için de gençlere yönelik sosyal aktivitelerimiz çok oldu. İşte dediğim gibi sanat galerisinde pandemi izin verdiği ölçüde koşullara uyarak onlara program yapmaya çalıştık. yedi yirmi dört kütüphane açtık. Günde dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk kişi öğrenci faydalanıyor. Ee, akademisyenleri bir katını ayırdık. Onların ayrı bir çalışmaları oluyor. Yani belediye olarak ne hizmet edilmek gerekiyorsa birçok hizmeti de yaptık. Önümüzde birçok da projemiz var. Biz seçimlere başlarken iki bin on dokuzun Nisan'ın başında yüz artan projeler diye vatandaşımızın önüne projelerimize gelmiştik. Bugün aşağı yukarı on yedi on sekiz ay oldu. otuz dört tanesini bitirdik. Ancak önümüzdeki projelerden bahsedeyim. En önemli projemiz Ali Dağı'na teleferik, daha doğrusu e, finiküler sistemle bir mesire alanını yukarılara taşıma projesi. Bugünlerde onu projelendiriyoruz. Çok güzel bir kazanım olacak. Benden önceki de dört beş başkanın da rüyasıydı. Artık sonuna geldik. İnşallah seçim sonuna kalmadan vatandaşlarımıza bu güzelliği sunarız. Bir de Jandarma İl Komutanlığı'nın yüz bin metrekarelik bir bahçesini Millet Bahçesi yapmak üzere İçişleri Bakanımızın oluruyla da belediyeye tahsisini aldık. Ve yine yarışmaya açtık oranın projesini de. Ulusal bir fikir projesi açıyoruz. Yarışma projesi. O da şehrimize kazandırılmış olacak. Bir de şehir Talas'ımızda Zincidere'de bir gölet var. Bu göletin yüzey alanı, su yüzey alanı on dokuz bin metrekare, elli bin metrekareye tamamlayacak şekilde bir peyzaj e, alanı, rekreasyon alanı ve güzel bir piknik alanı yapmak üzere orasını da Çevre Bakanlığımızdan tahsisini aldık. Bu üç proje çok önemli bir proje oldu. Geçen haftalarda da bin tane tablet dağıttık eğitime erişemeyen çocuklarımıza. Bu hakikaten güzel oldu. Türkiye'de ilk defa olduğunu Sayın e, Mehmet Özhaseki Bey, Genel Başkan Yardımcımız ifade ettiler konuşmalarında. Ama ondan bir hafta önce de yedi yirmi dört kütüphanemizi açmıştık. üç yüz elli öğrenci ve akademisyenimiz bir anda çalışma yapabiliyor. Bu dört proje bizim için hakikaten hayati bir proje. Talas'ı önümüzdeki yıllara, hatta onlu, ellili yıllara taşıyacak güzel çalışmalar.
Bereketli topraklarımız var deyip çiftçimizin destekçisi olduklarını belirten Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, hayvancılık ve fasulye üretiminde birinci sırada olduklarını söyledi.
Burası kış memleketi. Malum haliniz. Burası e, altı ay yaz, altı ay kış neredeyse. Onun için de bir mahsul alıyoruz. Ancak bereketli toprakları var. Her ne kadar bir Çukurova gibi e, tarıma dayalı bir e, geliri yok. Burası bir sanayi ve ticaret memleketi ama kendimize yetişe, yetecek kadar da topraklarımız var. Tabii burada biraz önce saydığım hububatın dışında mesela yeşil fasulyenin ya da fasulyenin en fazla üretildiği bir iliz, yedinci sırada Türkiye'de. Fasulye üretiminde Kayseri Türkiye'de yedinci sırada. Bu yıl biz fasulye tohumu dağıttığımızda, ürün almaya gittiğimizde köylüler, bu işi yapan çiftçilerimiz bire yirmi beş ile bire elli beş arasında ürün aldıklarını söylediler. bire elli beş ne demek? Dünyada hiç böyle bir sektör yok. altı ayda bir koyup da elli beş alınan, bunun yarısı e, masraf olsa yüzde bire yirmi beş çok önemli bir gelir. E, bizim Türkiye'de, belki kendi şahsıma söylüyorum, benim evimin bahçesinde de yaptığım bir yanlışlık var. Domates e, dikiyorum, ekiyorum fidelerini alıp. Sonra domates altı işte biraz siyah lekeli oldu, tam kızarmadı, zamanında olmadı, bunun kaybı. Sonra tahlil yaptırıyorum. Biraz buna kireç lazım, biraz azot lazım, biraz fosfor lazım. Tarlayı ürüne uydurmaya çalışıyorum. Halbuki ürünü tarlaya uydurmak lazım. Türkiye'de yaptığımız yanlışlığın bu olduğunu bütün bu işin uzmanları, biz sık sık Ziraat Fakültesi hocalarıyla da bir araya geliyoruz. Önce tahlil dedim ya, toprağın tahlili yapılmalı.
Bu toprakta en iyi ne üretilir? En iyi fasulye olduğu belli. Bir, bir koyup elli beş alan bir fasulye ima üretimi varsa başka bir şey aramaya gerek yok. İlla orada başka bir şey, domates yapacağım demenin bir alemi yok. Domates yapılacak yerde vardır. Kabak çekirdeğinde Talas'ın yukarı köyleri çok mahirdirler. Mesela çekirdek e, olarak kullanılan, daha doğrusu kabak çekirdeğini çerezlik olarak kullanılan kalitedeki kabak çekirdeği burada çok meşhurdur üretimi. Bütün bunlar bir takım küçük dokunuşlarla çok daha iyi bir yerlere gelebiliyor. Ee, kadın istihdamı bir taraftan bizim için çok önemliydi. Biraz önceki söylediğim e, maharetli ellerin dışında bizim iki tane başlıca iki köyümüze e, Güneydoğu'dan mevsimlik tarım işçisi geliyor. Bunlar ailecek geliyorlar. Bunların e, insani koşullarda yaşaması için otuz iki tane konteyner temin ettik. Orhan Kalkınma Ajansı desteğiyle, Tarım İl Müdürlüğü ile beraber. Yani içinde e, banyosu, diğer ihtiyaç giderecek yerleri, çamaşır makinesi, buzdolabı olan e, bir mekanda, konteyner evlerde insanlar istirahatlarını edebilecekler. Çocukları anlamlı bir şekilde dinlenecek, hatta eğitim alacaklar. Ondan sonra da gün boyu çalışacaklar. Yani tarım ve hayvancılıkta çok daha anlamlı işler yaptık. Bir de koyun banyoluğu yaptık. Ben onu projesini Van'dan getirdim. E, koyunları yıkamak e, bir hayvancı için çok anlamlı ama aynı zamanda çok zordur. İşte dere geçen bir köyden e, istifade edilmesi lazım. O suyundan karşıya geçerken koyunlar üç tane adam yukarıda, beş tane aşağıda, e, koyunlar kaçmasın, suya kapılmasın diye çok zahmetli bir iştir. Sadece bir suyun içinden geçmeleri bile bir anlam ifade eder. Ama biz traktör romorku büyüklüğünde bir aparat yapıp, banyoluk yapıp traktörün arkasına takıverdik. O köylere gidiyor, yüz tane koyunu bir saatin içerisinde iki çobanla yıkanıyor. Yıkayıp veriyor. Yani labirent şeklinde bir ale, araç. Suyunu dolduruyoruz. Tabii bunu veteriner hekimlerin e, önerdiği dozda e, hijyen maddeleri de kullanarak, yerine göre ilaç kullanarak her türlü bakteriden de hem yünü hem hayvanı korumak amacıyla bir ilaç tedavisinden de geçmiş oluyor. Dediğim gibi yüzde yirmi oranında hem yünde hem ette randıman arttığı da görüldü.